Yaş aylığı için belirlenen rakam üç bin beş yüz dört T L olurken bu rakamın yüzde yirmi artışla dört bin iki yüz altı T L'ye yükseleceği öngörülüyor değerli izleyicilerimiz. Evde bakıma muhtaç hasta, yaşlı ya da engelli vatandaşlara bakan yakınlarına sağlanan evde bakım maaşı yılın ilk altı aylık dönemi için yedi bin altı yüz sekiz T L olarak ödeniyordu. Temmuz ayında yüzde yirmi zam gelmesi durumunda yeni evde bakım maaşı yedi bin altı yüz sekiz T L'den dokuz bin yüz otuz bir T L'ye çıkacak değerli izleyicilerimiz. Engelli aylığı Temmuz ayında memur maaş katsayısında yüzde yirmi artış olması durumunda yüzde kırk yüzde altmış dokuz arası engelli olanlara üç bin üç yüz elli yedi T L, yüzde yetmiş ve üstü engelli olanlara ise beş bin otuz altı T L maaş verilmeye başlanacak. Kronik hastalığı olanlara verilen yardımlar